Benim ben de çizmiştim internet.
Görünüyor.
Önceki derslerde.
Aa, ne kadar güzel. Bir insana benzeyen bir robot yapmışsın. Çok güzel.
Evet. Ee, keşke yapabilseydim ama üzerinde bazı robotlar şimdi de var. Üzerinde derisi bile var.
Ay çok güzel. Bak Hadi'ninki de çok renkli olmuş. Çok tatlı olmuşlar. Şimdi bugün Ecrin'le beraber de yapacağız. Yine yapacağız biz sizinle. Ama önce daha önce hiç duy- duymuş olduğunuz veya görmüş olduğunuz robotlar var mı? Onları sormak istiyorum.
Hmm.
Evet.
Evet hadi. Seni dinleyelim hadi.
Benim mi?
Evet.
Öğretmenim ben bir İngilizce bir dizi izlemiştim. Orada bir tane robot vardı şu kadar. İnsan boyunda falan büyük bir robot vardı.
Peki ne yapıyordu?
Film bir böyle e, bir şey vardı. Orada temizlik falan yapıyordu. Sonra ev, sonra kontrolden çıkmıştı. Her yeri yıkıyordu. Her şeyi böyle parçalıyordu her şeyi.
Aa, biz yine de robotlar kontrolden çıkmasın diye iyi yapmalıyız her şeyini, değil mi? Eksik olmamalı ama güzel bak insanların hayatını kolaylaştıran bir robot görmüşsün.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Ee, evet. Seni dinleyelim bakalım Kamyer.
Ee, şey, Kamyer değil adım bu arada. Parmis. Kamyer babamın.
Parmis. Kamyer babanın ismi doğru. Parmis unutuyorum. Kusura bakma.
Şey, şu, hmm, bizim evimizde eskiden süpürge vardı.
Not aldım.
O da robottu. Böyle kendisi temizliyordu yerleri.
Aa,
Ee, bir kere de e, Bari'nin de dediği gibi kontrolden çıkmıştı. Onu hemen tamirciye götürmüştük. Çok değişik olmuştu. Her yeri değişik değişik siliyordu. Her yeri çarpıyordu falan. O zaman kontrolden çıkmıştı.
hmm. Demek ki yapılan makinenin be- belli bir ömrü var. Belki onu kullandığımız için bozulmuş olabilir.
Evet, bir sürü beş yıl falan geçmişti aradan aldığımızda.
Şimdi aa, tabii normalde. Teşekkür ediyorum. Yine insan hayatını kolaylaştıran bir robot örneği dinledik. Sıra Ecrin'de. Bakalım Ecrin nasıl bir robot görmüş.
Öğretmenim ben hiç gö- robot görmedim ki.
Hiç görmedin mi? Filmlerde bile mi?
Ya, filmlerde görüyorum.
Aa, evet işte onlardan mesela nasıl?
Mesela öğret öğretmenim mesela bir keresi I Am Mother diye bir tane filmde bir tane robot vardı.
Anlatır mısın?
Ee, anne robot çok güzel bir robot yani. Tabii hiç kontrolden çıkmıyor böyle.
Evet. Çok sevmişsin anlaşılan robotu.
Evet, e,
Evet.